Hepinize merhaba arkadaşlar. Meltem'le Mutfak kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere en sevdiğim tatlılardan biri olan balkabağı tatlısını hazırlayacağım. Öncelikle ben bal kabaklarımı şu şekilde soydum. Gördüğünüz gibi. Yaklaşık 2 kiloya yakın bal kabağım var burada. 3 su bardağı kadar da şeker kullanacağım. Öncelikle kabaklarımızı doğramakla başlayabiliriz. Evet, kabaklarımı doğramaya başladım. Çok ince doğramıyoruz. Biraz kalın bırakıyorum ben. Çünkü kabaklar piştiği zaman biraz daha küçülüyor. Şu şekilde doğramaya devam ediyorum. Tenceremize koyarken de bu alt kısımları tenceremizin şu şekilde altına gelecek. O şekilde yerleştireceğiz. Tüm kabaklarımı tencereme dizdim. Şimdi üzerine şekerini ilave edeceğim. Evet, 2,5 su bardağı toz şekerimi tencereme ilave ettim. Ben şimdi tenceremin kapağını kapatacağım ve ertesi gün pişireceğim. Eğer hemen pişirecekseniz yaklaşık 1 çay bardağı su ilave ederek pişirme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Bu şekilde sulanıyor ve daha güzel olduğunu düşünüyorum kendi suyuyla piştiği zaman. İki yöntemi de kullanabilirsiniz. Tenceremizi ocağımıza aldık. Gördüğünüz gibi şekerler erimiş. Şimdi kısık ateşte pişirmeye bırakıyoruz.
Dilerseniz içerisine çubuk tarçın veya karanfil de ekleyebilirsiniz. Bu şekilde kapağı kapalı bir şekilde pişecek. Yaklaşık 45-50 dakikada pişiyor. Ben daha sonra fırına göndereceğim. Biraz karamelize olmasını istiyorum. Gerçi kabaktan kabağa da pişme süresi fark edebilir. Çatalla pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Kabaklarım pişti. Şimdi altını kapatıyorum ve fırın kabına alacağım. Bu şekilde göstereyim. Gayet çok güzel pişmişler. Fırın kabına aldım. İsterseniz bu şekilde de tüketebilirsiniz ama fırına koyduğunuzda gerçekten lezzeti ikiye katlanıyor. Mutlaka fırına koyup denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi ben önceden ısıttığım 180 derece fırına kabaklarımı gönderiyorum. Fırınımızı kontrol edelim. Evet, kabaklarımız gayet çok güzel görünüyor. Kapatabiliriz. Şimdi servise alalım. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İnşallah bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.